Şimdi polip p 770 Hidrolik asansör transfer sandalyesi göstereceğim. İlk olarak transfer sandalyemizin arkasında bulunan kemer ve kilidinden açarak oturma bölgesini bir doğru açıyoruz. Daha sonra transfer sandalyemizi konum alanına doğru yanaştırıp kullanıcının ayaklarına transfer sandalyesinin ayaklarına Ardından transfer sandalyesini Yatağı tamamen yanaştırınca ortasından olan hidrolik kolpasa tamamen basarak yatağını sıkılamıyorsunuz. Sıkılama işleminin ardından bitirme bölgesini işlemine <laughs> Kullanıcı yakınca kaldırarak kapatıp ardından dökülür. Bitirme işleminin ardından yine hidrolik pedalına basarak sandalyenin yüksekliğini atıyoruz. Daha sonra transfer sandalyesini transferini yaptığımız tekerlekli sandalye yapıştırıyoruz. Ne kadar transfer sandalyemizi tekerlekli sandalyeye yanaştırdıktan sonra tekrardan hidrolik pedalını basıp tutarak tekerlekli sandalyenin koltuğuna transfer sandalyesi sıfırlıyoruz. Bu esnada transfer sandalyesinin kilitlerini kapalı tutmanız güvenliğinizi arttıracaktır. Ardından açtırdıktan sonra arkasındaki kenar ve kilidi açıp Transfer sandalyesinin oturma alanını iki yana doğru açıyoruz. Ardından frenlerini de açtığımızda sandalyeyi geriye doğru çekerek kullanıcının transferini tamamlamış oluyoruz.